Belen İmam Hatip Ortaokulu. İnsanlığa yeni bir medeniyet perspektifi sunacak çocuklar. Özünden, köklerinden kopmadan hayal kuran, problemler karşısında çözüm üreten, geleceğe emin adımlarla ilerleyen lider nesiller yetiştirmeyi hedefliyoruz. Değer verir, değer katar ilkesiyle iki bin on iki yılında bir okulun iki göz odasında on beş öğrenciyle çıktık bu kutlu yola. otuz Nisan iki bin on beşte modern binamızda öğrencilerimize değer katmaya devam ediyoruz. Okulumuz, Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde eğitim veren ve normal ortaokul derslerinin yanında Arapça, temel dini bilimler, Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin hayatı derslerini de okutarak öğrencilerin milli ve manevi eğitimlerini de özenle yapmaktadır. Okulumuzda matematik, fen, Türkçe, sosyal bilgiler gibi dersler diğer okullarla aynı ders saati sayısı kadar okutulmaktadır. Öğrencilerimizin kişisel, fiziksel ve manevi gelişimleri için Kur'an-ı Kerim dersleri, beden eğitimi dersleri, ibadet eğitimi, bilgi yarışmaları, satranç, futbol, geleneksel çocuk oyunları müsabakaları, tiyatro, yardımseverlik eğitimi, değerler eğitimi, sosyal faaliyetler, beceri tasarım atölyeleri, sosyal sorumluluk projeleri, bilim şenliği, iftar programları, Ramazan ve yardımlaşma, bilgisayar eğitimi gibi daha sayamayacağımız onlarca eğitim verilmekte. Sosyal, kültürel ve sportif etkinlikler yapılmaktadır. Öğrencilerimiz bu eğitim ve etkinlikleri özel okul standartlarında olan ortalama yirmi kişilik sınıflarda, fen laboratuvarlarında, bilişim sınıflarında, beceri tasarım atölyelerinde, geniş ve ferah bahçesinde, futbol, voleybol ve basketbol sahalarında, mescidinde, yüz elli kişilik konferans salonunda gerçekleştirmektedirler. Bu eğitimler öğrencilerimize değer veren ve değer katan genç ve dinamik kadromuzla verilmektedir. Dördüncü sınıfı bitiren öğrencileri sadece Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralarıyla kolayca kaydedebilmekteyiz. Belen İmam Hatip Ortaokulu değer verir, değer katar.